Hormonal kalp çarpıntısı, bilmem ne, karında kelebekler uçuşması filan. Onu köpek de yaşıyor. Beni uzun süre görmemişse köpeğin beni gördüğünde hoplayıp zıplıyor. Mutlu yani. Ama hayatından memnunlukla ilgisi yok onun.
Çünkü bir hayatı olduğunu bilmiyor.
<laughs>
Peki hocam, var mı eklemek istediğim şey?
İyilik, sağlık.
Mutlu olalım.
Mutlu olalım.
Ara ara çikolata yiyelim.
Ee, sevişelim.
Sevişmeyle yine <laughs> kapattım. Mutlu olmak zorunda değiliz diyorsun aslında.
Evet. Çünkü istediğimiz için, istiyor olduğumuz için mutlu olamayız. Mutluluk bizim elimizde olan bir şey değil.
Sebep sonuç karışmış diyorsun.
Evet. Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ah. Öyle yani. Ben hayatımdan mutlu muyum? Memnun muyum? Koalalı ne lan bunun ismi? Jelibon yediğim için şu anda daha iyiyim. Ama genel olarak hayatımdan mutluyum. Memnunum. Pardon. Genel olarak hayatımdan memnunum. Ahmet bana mesaj atıyor. Karşılık veriyorum. Arıyorum. Konuşuyorum. Derdimi döküyorum. Memnunum. Bu yeterli mi? Ya da mesela bunları dinliyorum mesela. Bir şey dinliyorum. Aklıma bir şey geliyor. Kendi yorumum geliyor. Ondan sonra yorumu paylaşmak istiyorum. Paylaşacak doğru kişiyi, doğru kişinin olduğunu ve ona bunları söylediğim zaman ondan da karşılık bulunca çok mutlu oluyorum. Hakikaten memnuniyetin daha da üstü mutlu oluyorum. Çünkü belli bir süre sonra hani kendi başıma kaldığım zaman, bunu kendi içimde içselleştirdiğim zaman bu konuları ve düşündüğüm şeyleri paylaşabileceğim birinin olması beni mutlu ediyor uzun vadede. Kendi başıma kaldığımda bunu düşünüyorum, düşünüyorum, aklıma geliyor. Ulan iyi ki de Ahmet var, iyi ki de şu var, şu var. İyi ki de o var yani ki hani ona paylaşabiliyorum. İçimde dertlerimi dökebiliyorum. Düşündüğüm güzel şeyleri, hayata karşı yorumlarımı düşün. Mesela e, ben diyorum ya bazen keşke içimdekileri anlatabilsem, daha da böyle şey yapabilsem. Bunun mesela bak e, aklıma şey geldi. Sanatçılar mesela kendi duygularını ifade ediyorlar aslında orada diyor ya. Bak çok güzel bir yol mesela. Kendi duygularını, düşüncelerini, yorumlarını bir ta- başka bir tarzda, dil değil, dil yoluyla değil de başka tarzda ifade edebilmek çok güzel bir şey olsa gerek. Hiç denemedim, bilmiyorum.
Umarım yapabilirim yani bir gün. Ne güzel olur. Düşünsene bir gün böyle yaptığım bir beste, keman bestesiyle böyle kendi ruh halimi ve hayata karşı bakış açımı yap- e, yansıtıyorum. Wow olur yani, anladın mı? Hani God damn it olur. O zaman işte o zaman gerçekten muhtemelen mutlu değil memnun olurum hayatımdan. Ve hayattaki dünyevi amacımı dünyevi olarak, manevi değil, kendi dünyadaki mutluluğumu ve diğer insanlara karşı olan e, sorumluluğumu yerine getirmiş gibi hissederim muhtemelen. Belki de bu da ama bir illüzyondur. Hep böyle bir belki geliyor bak şimdi benim kafama. Of, çok çok acayip. Çok acayip. Hayat çok acayip ya. Ve biz bunu bazen pass through, geçip gidiyoruz ya. Yani. Wow. O yüzden dans.